Merhaba arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a 301 tane hediye kutusu geldi. Bunu alacağız ama başlamadan önce bu kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı ve tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video birazcık kısa olacak. Uzatmaya çalışırım ama maalesef kısa olacak. Hadi bakalım. Bir tane rastgele hediye kutumuzu açıyoruz. Üçüncü gün. Arkadaşlar, bu Buzz Işık'ın böyle Brawl yeni yılı ödüllerinden bir tane. Hadi bakalım. Böyle Godzilla yumurtası gibi açılıyormuş. Bakalım, bastım, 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 bastım. Bu nasıl bir yumurta? Yumurta demişim. Bu nasıl bir kutu oğlum? Tek de ender çıktı. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Oğlum, tek de ender çıkması da beni bir hayretler içine çıkarttı. Aga, bu ne ya? Dünyanın en kötü kutusu. Bu arada arkadaşlar, yeni uyarıyı yapayım arkadaşlar. Ben şu anda 28. kademeye kadar arkadaşlar tamı tamına 14 tane star hediyesi topladım. Ve ayrıca toplamaya da devam edeceğim. Arkadaşlar, 50'ye gelince bir tane cezalı kutu açılımı yapacağım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Pepe bana. Aa, Brawl Pass'te bir şeyim kalmış. 300 altın. Bu arada arkadaşlar, bakın ben şu sezon yılı etkinliğinde 409 şey yaptım. Çünkü bir tane karakterim 1000 kupa oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benim Carl'ım 1000 kupa oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Cidden buna inandınız mı? Tabii ki de Buzz Işık Yılı 409 kupa yaptım arkadaşlar. Buna inanan var mı aranızda? Bence yok ama belki bazıları bazı kafasını yemişler inanmıştır. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.